Teşekkür ederim.
Anneciğim nasılsın?
Teşekkür ederim Gamze'm. Sesini duydum, daha iyi oldum. Sen nasılsın kızım?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ediyorum.
Menekşe gözlü kızım benim. Duygulandım.
Menekşe gözlüsün duy.
Menekşe, tam menekşe gözlü ama.
Evet, evet Menekşe gözlü.
Esra Hanım, ben ailemle gurur duyan bir kadınım. Benim annem çok güçlü bir kadın. Yıllarca çalıştı, bu devlete hizmet verdi. Keza babam da o şekildeydi. Ama yıllar önce ben babamı kaybettim. Annemi çok seviyorum. Böyle bir annem olduğu için, böyle bir ailem ve kardeşlerim olduğu için onlarla gerçekten gurur duyuyorum. Yani şu anda inanın çok duygulandım.
Sen niye New York'a gitmedin?
Ben zaten gideceğim Mayıs'ta, evet Mayıs'ta bir planım var.
Ha, gidiyorsun. Ha, gidip geliyorsun, hani orada yaşamıyorsun.
Evet, evet benim ablam oranın yani çifte vatandaş, orada üst düzey bir görevde yer alıyor kendisi. Annem de şu anda onun yanında. Ben ikisiyle de çok gurur duyuyorum. Annemle, ablamla, erkek kardeşimle.
Ay ne güzel.
Dünyaya bir daha geleyim yine aynı anne babayı ve kardeşlerimi seçerdim.
Ay.
Evet.
Gerçekten öyle ama.
Kesinlikle.
Merhaba Medine anneciğim, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim. Öncelikle ben de tebrik etmek istiyorum böyle hanım hanımcık, mükemmel bir kız çocuğu yetiştirdiğiniz için. Kızınız burada bana emanet, gözünüz hiç arkada kalmasın.
Çok teşekkür ederim. Ben de güzel, güzel görüşlerin için ben de sana teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, rica ederim.
Esra'cığım, ben bir şey sorabilir miyim size?
Efendim. Efendim?
Ben size bir şey sorabilir miyim diyorum.
Tabii ki sorabilirsiniz. Buyurun efendim.
Şimdi yani izin verirseniz şayet bir şey soracağım. Bu Umut için konuşacağım.
Ne için?
Umut için yayında konuşan bu Umut var ya, benim için konuşmuş.
Evet, evet Umut Bey. Evet, evet buyurun.
Benim için bazı yayında konuştuğu konuşmalarından dolayı ona çok kırgınım. Çok kırgınım. Bana bir özür borcu var. Benden özür dilemesini bekliyorum. Özür dilemek büyüklüktür, erdemliktir. Özür dilemeyle insan küçülmez, bilhassa büyür. Ondan ben bir özür bekliyorum. Müsaadenizle.
Haklısınız. Kesinlikle katılıyorum.
Evet.
Anne,
İnşallah bu özrü diler.
Efendim kızım.
ben yine söylüyorum Esra Hanım, kalabalıkta artistlik yapanın tenhada özrü kabul olmazmış diye yine o sözümün arkasındayım.
Ay.
Benden de özür dilemesin. Ben geçtim, o bana bir hayvan benzetmesinde bulunmuştu. Onu da geçtim ama benim annem onun annesi kadar saygıdeğer bir hanımefendi. O yüzden ben de annemden bir özür bekliyorum. Yani anneme bir özür dilemesini bekliyorum.
Katılıyorum kesinlikle.
Medine teyze, hiç bunlara canınızı sıkmayın. Kızınız burada, görüyorsunuz ekranda. Gayet mutlu, menekşe gözleri pırıl pırıl bakıyor.
Canım,
Esra Hanım, ben
güzel Esra'cığım, seni çok seviyorum ben.
buraya gelirken ilk sorduğum kişi annem oldu.
İnşallah.
Ben annemsiz 1 lira harcayan bir kadın değilim. Evet, kesinlikle her şeyimi anneme sorarım.
Gerçekten mi?
Her şeyimi annemin kontrolünde yapan bir kadınım. Çünkü benim annem çok zeki, çok akıllı ve çok güçlü bir karakter olan bir kadın. Onun hayat tecrübesine çok güveniyorum. Buraya gelirken de kendisine sordum. Ben Esra Erol hanımefendinin programına çıkmak istiyorum dedim. Bana dedi ki kesinlikle senin kalitene yakışır, gitmelisin dedi.
Ay canım benim, öpüyorum ellerinizden. Medine teyze, Medine teyze, öpüyorum sevgiyle sizi.
Efendim canım. Efendim canım. Ben de öpüyorum. Esra'cığım, benim bir ricam var sizden. Özel bir ricam.
Buyurun.
Şimdi benim bir şarkı isteyeceğim sizden. Bu şarkıyı da Gamze'me çok yakıştırıyorum. Ben de özel bir hatırası olan bir şarkı. Fikrimin İnce Gülü.
Fikrimin
Rica etsem ne olur. Gamze'm için söylen İnce Gülü.
Fikrimin, bir saniye, Fikrimin İnce Gülü'nü şarkısını istiyorsunuz.
onu bana yakıştırmış annem. O şarkıyı her buraya çıktığımda o şarkı benim şarkım olmasını istiyor.
Bundan sonra Gamze her çıktığında Fikrimin İnce Gülü çalacak. Hiç merak etmeyin siz. Hatta başlıyoruz bile.
Huyun yoktur bedeli, sana gönül verdim vereli, sararıp soldum aman. Menekşe lale hanım eli, güzel huyun yoktur bedeli, sana gönül verdim vereli, sararıp soldum aman.
Gülşafak. Hazır mısın talibinle buluşmaya? Alkışlar Gülşafak için. Ali Haydar bugün hayatıyla, aşkıyla, sevdasıyla, geleceğiyle ilgili kararı vermek üzere stüdyoda alkışlarla geliyorlar.
Affet ne olur beni, söylediklerim doğru değildi. Bir kızgınlık anında söylenmiş, gerçek duygularım değildi. Dinle bak itiraf ediyorum, seni çok çok seviyorum.
Cuma günü Ali Haydar'a Büşra'yı affetmesi konusunda en çok sevdiği, düşüncelerine saygı duyduğu Caner abisinden, Fırat abisinden, locadaki birçok adaydan baskı geldi. Dedi ki şu anda hızlı karar vermek istemiyorum. Önümde 2 gün var ve düşüneceğim. Cuma günü stüdyoda yaşananlar neler? Ve Ali Haydar'ın Büşra kararı ilk defa şimdi duyacaksın değil mi? Hazır mısın? Peki. Önce bir hatırlatmamız var.
Ben çok büyük bir hata yaptım. Kendisinden de her şey için özür dilerim. Beni affet. Ama ben seni kaybetmek istemiyorum. Ben seni kazanmak istiyorum Ali. Biliyorum zor olacak bana güvenmen. Zor olacak yine eskisi gibi olmamız. Ama inanıyorum ki sonunda olacak.
İlk başta ben de çok kızdım Büşra'ya. Ama bir cahillik etmiş, çocukluk etmiş, seni kıskandırmak için yapmış. Bunu kalpten inanıyorum ben. Başka bir art niyeti olduğunu sanmıyorum. Eğer beni bir abi olarak görüyorsan Büşra'ya bir şans vermeni istiyorum.
Seni çok sevdiğim için vereceğim bu şansı.
Helal! Helal!
Ama o kadar bizi bu ilişkiyi seven insan ısrar etti diye ben dinlemek istiyorum. Ama tek bir şey de rica ediyorum. Pazartesi ben gelip de buraya ben yapamadım dersem ne olur o zaman da bana kızmayın.
Yok.
O an bu an.
Sen mi konuşursun?
Ben düşündüm hafta sonu, gerçekten düşündüm ve sağdan soldan değil, yani kimsenin fikrini almadım bu konuda. Ben bunu sindiremeyeceğime karar verdim. Yani bu öyle hani böyle affettim olacak bitecek bir şey değil. Bundan bir ay sonra da benim aklıma gelecek. 2 ay sonra da gelecek.
Ali.
Gene benim sende bir hakkım varsa helal olsun.
Ali. Bak şimdi bana. Bak. Sana ilk geldiğim günü hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Şu kapıdan girdiğim anı hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum.
Ne kadar saf, temiz. O duygularlaydım ya. O duygular şu kadarcık bile değişmedi. Sadece kafam karışıktı. Bir boşluk.
Anlıyor musun? Biz bitemeyiz Ali. Biz bitmemeliyiz, anlıyor musun?
Emin misin?
Eminim çünkü seni çok seviyorum.
Beni çok seviyorsun.
Ali.
Çok seviyorsun değil mi?
Evet.
Çok seviyorsun.
Çok seviyorum. Yaptığımı...
Kenan kim Büşra?
Kenan kim ya?
Kenan kim?
Kenan kim ya?
Kenan.
O kim ya?
Kim? Var mı öyle biri?
Hani yalan söylemeyecektin?
Kenan kim Ali?
Bir şey söyleyebilir miyim? Büşra.
Ben şunu söylüyorum.
Ali bir dakika.
Ben bu olayı söylemeyecektim. Sineyi çekecektim ama Tibet'i yedim yuttum ama hadi dedim. Gene söylemeyecektim. Çıktım ben buraya. Allah hakkını helal et ama hala seni seviyorum, seni seviyorum, seni seviyorum diye bas bas bağırıyor. Ondan sonra da işte Ali Haydar taş kalpli olacak. Bari kendinle yüzleş, Kenan'ın kim olduğunu açıkla.
Ya tanımıyorum ben öyle birisini ya.
Buna da böyle diyorsan artık ben hiçbir şey demiyorum.
Büşra. Abicim ben bu ilişkiye biliyorsun destek verdim. Cuma günü de dedim ki ben Büşra'ya güveniyorum. Ona bir şans ver. Ben dediğimden pişman oldum. Ben zaten bu ilişkiye Ali Haydar da istese ben istemiyorum. Fazla bir şey söylemene gerek yok. Tanımıyorum diyorsa tanımıyordur. Esra Hanım da izin verirse.
Peki.
Yani lütfen bundan sonra da bana Caner abi Ali Haydar'ı seviyorum, Ali Haydar'ı seviyorum ne yapır sakın deme abicim. Lütfen.
Peki.
Lütfen sakın.
Hüseyin'e de bir mikrofon uzatabilir misiniz?
Yazarsan engelliyorum seni WhatsApp'tan.
Ben
Bahsettiği isim kim?
anlatacak mısın? Bak.
Ya tanımıyorum.
Bak lütfen bana şimdi şey...
Bekle Lütfü Bey, siz karışmayın.
Bir karışma.
Tanımıyorum diyorsa tanımıyordur.
Hüseyin sen ne biliyorsun?
Esra abla, ben Ali için, Büşra için çok uğraştım. Kendim hafta sonu Ali ile seni çok seviyor. Ona bir şans daha ver, affetmek erdemliktir dedim. Ama ben bugün Ali Haydar'la biraz konuştum ve bir şeye şahit oldum. Gerçekten Büşra, ben de çok şoktayım. Bu arkadaşla herhalde...
Tamam boş ver. Ya Esra abla ben şunu biliyordum.
Ali söyleyelim yani, bence saklayacak bir şey yok.
Buraya elimde böyle dokümanla gelip de benim öyle bir niyetim yok. Ben kendi yoluma bakıyorum. Ben buraya gelip de Esra abla buyur deyip de çıkarıp ben böyle değil. Allah yolunu bahtını açık etsin. Anladın mı? Eğer kim olduğunu çok da öğrenmek istiyorsan çıkışta sana gösteririm. Hala yüzüme bakacak yüzüm varsa da ya hala göster diyor ya.
Tamam göster, göster.
Bir saniye arkadaşlar.
Ya ekipten bir kişi konuşmayacak mı? Hala göster diyor ya.
Esra abla, ben konuşabilir miyim?
Pınar, gördüğünüz bir şey var mı? Bir şey gördünüz mü?
Ben gördüm abla, ben konuşmak istiyorum.
Görmediniz. Tamam.
Peki Instagram'da mı, WhatsApp mı?
Abla Instagram'dan tanışıyor. Şu şekilde çocuk Sahte değil, bütün dökümler var da ben şimdi burada size çıkarıp göster.
Belki sahte fake hesaptır. Yazıştık ve görüştük diyor.
Ondan sonra işte en sonda 13 Şubat 13 Şubat'ta 1.47'de konuşmalar. Ya bunların hepsi benim de döküman. Ben burada çıkıp da altı boş bir şey söyleyemem zaten. Bana bu gördü.
Duydum, gördüm yani.
Yani ben burada
Anladım.
Hatta annesine...
ben bunu yapmayacaktım.
Büşra sen ne diyorsun?
Ben şu an şok oldum.
Sen
Ya bak ben çıkayım abi. Sinirlenmek istemiyorum.
Büşra bir şey söyleyeceğim Büşra.
Yolunu bahtını açık etsin Allah. Ben
Büşra, Kenan diye biriyle konuştun mu 13'ünde, 13 Şubat'ta? Ne olur bak konuşmadım deme. Tamam ailen izliyor belki kızacaklar diye şey yapıyorsun ama yani konuşmadım deme.
bir kere doğruyu söyle kendin için ya. Ne yapayım şimdi?
Konuştum de.
Her şeyi yayınlayayım ya. Konuştuğunu, tarihin, onu bunu. Konuştum de geç git. Evet bana talip gelmesini iste.
Ah bu sosyal medya.
Ya abla şunu dese amenna konuştum bana talip gelmesini istedim dese. Hala gözüm içine baka baka yalan, bu kadar yalan söyleyemez ki. Biraz samimi ol insanlara karşı ya. Lütfen senden rica ediyorum ya. Abi ben sıkıştırmıyorum.
Biliyorum biliyorum, anladım ben.
Ben
Peki.
Senin evlenmek için geldiğini biz çok iyi biliyoruz.
Anladım. Bu arada sen yazışmaları gösterebilirsin. Kabul edip etmemek senin elinde.
Tamam.
Büşra iyi misin?
İyiyim.
sadece kendisine göstereceğim. Bakayım tanıyacak mı?
Tamam.
Hatırladın mı? Hala hatırlamadın mı?
Hatırladım. Da adı Kenan mıymış onun?
Ha, adı Kenan mıymış mı?
Ne alkışlıyorsun?
Büşra.
Sen sanki sütten çıkmış ak kaşıksın.
İnsansın. Tebrikler sana. Burada beni de bütün Türkiye'ye suçlu gösterdin. Ben ara bozucu oldum ya.
Ben seni kime suçlu gösterdim? Kime?
Bana hala sosyal medyadan gelen yorumları hiç okumuyorsun değil mi? Ben ara bozucu oldum, ilişki bozucu oldum ben.
Okumuyorum.
Değil mi? Türkiye beni öyle tanıyor artık. Ben bir şey demiyorum sana ya. Sen çok profesyonel bir oyuncusun.
Bak düzgün konuş benimle, tamam mı?
Ben zaten seni düzgün konuşuyorum.
Konuşmuyorsun.
Olduğum için üzülüyorum. Başka hiçbir şey için değil.
Şu an neyi düşünüyorsun, neye üzülüyorsun?
Esra Hanım, bilmiyorum ki. Kafamın karışıklığına mı? Çaresizliğime mi? Anneme kendimi nasıl affettireceğime mi? Annem benim yüzümü bile görmek istemiyor. Belki de haklı. Ya o kadar kötü yorumlar alıyorum ki yapmasaydın, etmeseydin. Ya sadece şunu söylemek istiyorum Esra Hanım. Herkes hata yapıyor. Belki ben hatalar yaptım. Kabul ediyorum.
Sosyal medyada başkalarıyla yazışarak hatalar yaptın. Evet.
Belki de mutluluğu aradım. Bilmiyorum Esra Hanım.
Büşra'cığım, ben şunu söylemek istiyorum. Gerçi senin şahsınla ilgili değil. Programın amacı ne? İnsanların mutlu olacağı yol arkadaşını bulmak için kendi sosyal çevresinin dışında programın imkanlarını da kullanarak çok daha geniş alandan taliplerini bulabilmesi. Asıl niyet bu. Evlenecek kişiyi kendi yaşam alanının dışında bulabilmek. Bu niyetle yola çıktığınız zaman izleyiciler bunu çok iyi anlıyorlar. Ama bazen işte o hata dediğiniz şey o. Buranın büyüsüne kapılıp bu niyeti unutuyorsunuz. Burada sanki bir popüler olma ya da işte buranın imkanlarını yanlış amaçlar için kullanıyorsunuz. En büyük handikap burada başlıyor. Sosyal amaçla bakın, burada bulunma amacınız yalnızca eşinizi bulmak, yol arkadaşınızı bulmak ve bunu bulurken de bu programın imkanlarından faydalanmak. Bu niyet çerçevesinde bu programda kalabilirsiniz. Bu niyetin dışına çıkıyorsanız işte hatalar orada başlıyor. Hatayı orada arayacaksın. Sen hangi amaçla, bu senin sosyal yaşamındır. Yetişkinsin, kendi kararlarını kendin alabilirsin. Sosyal medyada ya da kişisel hayatında her şeyi herkesle konuşabilirsin.
Her yerde.
Ama ekrana yansıyan işte samimiyetin yitirdiğini anlıyoruz biz.
İşte beni kötü yargılıyorlar.
O samimiyet kötü yargılama değil, bize yansıyan senin samimi olmadığını anlıyoruz biz.
Bir şey merak ediyorum. Bir de şunu merak ediyorum. Hani mesela tüm bu olanlara karşın hala Ali Haydar'a kendini affettirmeye çalışacak mısın?
Yoksa iyi ya da kötü olmakla alakası yok.
Bilmiyorum.
Efendim?
Bilmiyorum. Yani ben empati yapıyorum. Ben olsaydım değil şuraya çıkmak, buraya bile gelmezdim.
Peki. Teşekkür ederim.
Bir şey söyleyeceğim.
Gülşafak'ın talibi Murat Bey geliyor alkışlarla.
Hoş geldin.
Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Nereden geliyordunuz?
İstanbul'dan.
Neresi?
Beylikdüzü.
Güzel. Kaç yaşındasınız?
30.
30. Güzel. Ne işle uğraşıyorsunuz?
Şu anda kendi işletme yerim var.
Hı hı.
Onu işletiyorum.
Anladım.
Ailevi.
Anladım. Ailenizle birlikte bir işletmeniz var.
Evet, doğrudur.
Anladım.
Doğru.
Bana biraz kendinizden bahsedebilir misiniz?
Yani 30 yaşındayım. Daha önce hiç evlilik yapmadım.
Hı.
Daha önce mağazada yönetici olarak çalışıyordum. Şu anda kendi ailevi işletmecisinde devam ediyoruz. Bu şekilde.
Bu kadar. Yani böyle hobileriniz var mı? Bana biraz onlardan bahsedin. Gezmeyi sever misiniz?
Vakit buldukça açıkçası sinemaya gitmeyi seviyorum, gezmeyi seviyorum, sahilde dolaşmayı seviyorum. Yani hani eğlenmeyi de seviyorum.
Peki evlilik yaşınızın geldiğini düşünüyor musunuz? O evlenecek kadar olgunlaştığınızı, bir evi kendi himayenizin altınıza alıp da o evi geçindirebileceğinizi düşünebiliyor musunuz? Yani bu bir tek...
Öyle olduğunu düşündüğüm için buradayım zaten.
Hı hı. Hı. Aileniz peki destekliyor mu?
Evet.
Beni biliyorlar mı, gördüler mi, tanıyorlar mı?
Yani seni izlediler. Ben de izledim ama yani işimden dolayı çok fazla izleyemedim.
Kaç kez gördünüz beni?
Kaç kez gördüm yani saymadım.
Ya.
O kadar çok gör.
Saymam mı gerekiyordu?
<laughs> Peki yorum almak istediğin kim var?
Anladım. Var. Buse'den almak istiyorum.
Buse'den.
<laughs> Bir de Meriç abiden alacağım.
Bir de Buse'ye ben diyordum.
Bir de Meriç.
Buse ne düşünüyorsun dedim. Esra Hanım da oraya. Bak yani herkes Buse'de kilitlendi. Buse.
Buse. Buse bugün gelin gibi olmuşsun.
Neden acaba?
Bir kalksana ya beyaz.
Çok güzel olmuş.
Evet çok hoş olmuşsun.
Olmuş mu Esra?
Böyle.
Çok güzel. Maşallah.
Kendimi de bir göstereyim dedim.
<laughs>
Beyefendi, Murat Bey hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk.
Ne düşünüyorsun?
Hoş gelmiş tekrardan diyorum.
Açık konuş, açık.
Ama bence sizde biraz sinir var mı?
Bana söylediği gibi.
Ben biraz öyle hissettim ama.
Nasıl ya? <laughs>
Sinir derken?
Hani dedi ya şey hani evliliğe hazır hissediyor musunuz? Hazır olmasam gelmezdim dediniz ya.
Ha, bir
Yani sonuç
Öyle böyle.
hışımla cevap verdi.
Ha.
olarak hani hazır olmasam zaten burada bulunmazdım.
Doğru söylüyor.
Hani
Ha işte diyor ki
Yani hani
o biraz daha
sinir var.
sinirle alakalı bir durum değil.
farklı bir şey bekledi.
Sadece hani cevap vermem gereken cümleyi kullandım.
Burcunuz ne?
Oğlak.
Ha.
İşine düşkünlüğünden belli zaten.
Peki.
Olumsuz olur diye düşünüyorum.
Meriç abi, olumsuz.
Olumsuz Meriç.
Ben mi söyleyeyim? Tamam.
Meriç abi söyler misin?
Ben mi söyleyeyim?
Evet, ben senin düşüncelerine çok saygı duyuyorum.
Şimdi arkadaşımız çok presentable. Bulunduğu iş ortamlarını anlattı.
Presentable.
Artık Türkçe söyleyeyim. Çok kalifiye. Fakat şu anda bulunduğu ortam itibariyle heyecanlı, kendisini çok iyi ifade ettiğini düşünmüyorum. Şimdi senin tip olarak beğendiğin tipleri biliyorum. Aslında tip olarak benim düşünceme göre sana uygun değil ama tanıman gerekiyor.
Ya bu işler tiple olsaydı şimdiye kadar 10 kere evlenirdi.
Aynen. Tipe takılmayın. Ben her zaman söylüyorum.
Ben 20-25.
Yüz güzelliğine 40 günde doyarsın, kalp güzelliğine 40 yıl doyamazsın. Bence bir tanı derim yani.
Alkışlarla açıyoruz paravanı.
Yılları durduracak, güneşi doğduracak, dünyamı dolduracak bir sevgi istiyorum. Deli gibi sevecek, ömür boyu sürecek, gözlerimde tütecek bir sevgi istiyorum.
Ben geldiğiniz için konuşamadım. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Gerçekten. Ama olumsuz.
Niye?
Niye?
Yani.
Niye?
Gülşafak.
Ya ben bir şey söyleyeyim mi? Ben burada zamanla Rüya'ya biraz hak vermeye başladım.
Gülşafak.
O ilk bakışta o etkileşim var ya, o elektrik.
Gülşafak.
Hakikaten onu almak gerektiğine inanıyorum.
Yani.
Elektriksiz olmuyor bu iş.
Olmuyor.
Peki.
Gülşafak. Bak beyefendi uzak yerden gelmiş. Bir çay iç.
Tabii ya. Efkan ya, adamım ya.
Teşekkür ederim.
Esra Hanım,
Sağ ol. Fikrine saygı duyuyorum ama ben...
Söyle Özlem.
Bak yakışıklı bir beyefendi gelmiş.
ben
Hı.
de ortaya bir şey söyleyeceğim. İki kelime. Ahmet gelmedi, kuş uçtu uçtu. Çok.